Ve Yunanistan yeni bir provokasyon peşinde. Bu hafta silahlandırılan Ege Adaları açıklarında iki ayrı tatbikat yapılacak. Yunan basını bunun Türkiye'ye mesaj olduğunu yazıyor.
Başarıyla tamamlanan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en geniş kapsamlı tatbikatı EFES 2022, Ege'nin karşı kıyısında endişe yarattı. Yunanistan misilleme kararı aldı. Karşı tatbikat başlatıyor. Yunan To Vima gazetesine göre Yunan ordusu hafta içinde Ege Denizi'nde iki ayrı tatbikat yapacak. İlki İstanbul'ya İlyaki ve Rodos adaları arasında, ikincisi Bozbaba Adası açıklarında düzenlenecek. Seçilen bölgeler Lozan ve Paris anlaşmalarına aykırı şekilde silahlandırılan Ege adalarına çok yakın. Türkiye bu adalar silahlardan arındırılmazsa Yunanistan'ın egemenliğini sorgulamaya açacağını söylüyor. Atina ise uzlaşı adım atmak yerine Türkiye'ye karşı hamleleriyle gerginliği arttırma yoluna gidiyor. Atina'da Türkiye ile olası kriz senaryoları da konuşuluyor. Kathimerini gazetesine göre öne çıkan iki ihtimal var. Birleşmiş Milletler'e yollanacak mektupla Yunanistan'ın bazı Ege adalarındaki egemenlik haklarına meydan okunabilir. Ya da Rodos ve Girit adaları arasında kalan bölgede Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na sondaj ruhsatı verilebilir. Bu alan Türk karasuları içinde olmasına rağmen Yunanistan'ın hak iddia ettiği 28. Doğu Meridyen'in batısında yer alıyor. Emekli Yunan amirallerin Türkiye hakkında hazırladığı raporsa Yunanistan'ın korkularına ışık tuttu. Raporda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin milli silahlar geliştirerek yeteneklerini arttırdığına dikkat çekildi. Türkiye'nin Batı ile eşit ilişki kurmayı başardığı, Afrika'da nüfuzunu arttırdığı vurgulandı. Yunan askeri uzmanlar Miçotakis yönetimini bu tabloya karşı harekete geçmeye çağırdı.